Uyandırmaya çalışıyorum şu anda.
Bu arada herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Şans yattı ve <laughs> uyanmıyor.
<laughs>
Annemin koynunda yatıyor şu anda. Annem onu uyandırmaya çalışıyor. Az önce birkaç deneme yaptık, uyanmadı. Şu anda onunla oynuyoruz. Bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Ona böyle güzel bir ev yapmıştım. Ama bozduğu için kendisi bu hale geldi gördüğünüz üzere. Biraz kamera kıpırdadı ama ayaklar dans ediyor. Biz böyleyiz. Acaba uyanacak mı, değil mi anne?
Asla uyanmıyor ya. Böyle bir kedi yok. Uyan. Ha.
Bir de arkadaşlar genleşirken iki patisini de yanağımıza koyuyor.
Güzelcik.
Çok güzel uyuyor.
Minnoş şans. Uyanmayacakmışsın şans.
Bıtı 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 bıtı.
<laughs>
Good, kaş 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 good.
Evet uyandı. Yap bakayım.
Evet uyandı.
Kaşı kaşı gut yap.
Good, kaş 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 kaş. Nyam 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 good. <laughs>
<laughs> Uyanmıyor ya. Kesinlikle uyanmıyor ya.
Üzerine meteor düşse uyanmaz çünkü kuyruğa bak. Bak hele bak bak bak.
Minnoş çok tatlı. Minnoş bu çok tatlı. Aa!
<laughs>
<laughs> Kaşı kaşı.
Ne oldu?
Evet, kaşı kaşı yapınca uyanıyor.
Korktum.
Bir dakika.
Kaş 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 kaş.
Bir dakika ben yapayım. Bir dakika ben yapayım. Sen çek. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış kış kış. <laughs> Bulut kış kış. Kış. Ya şen tatlı. Bak şimdi tekrar uyuyacak. Şimdi gösteriyorum.
Şimdi uyuyacak. Birazcık annemin koynuna yerleşsin.
<laughs>
Uyuyakaldım, uyuyakaldım ben.
Merhaba, ben uyuyorum. Uyuyan kedi, uyan, uyan. Uyuyan kedi, uyan, uyan.
Uyandırma uyan.
Merhaba, hala uyuyorum. <laughs> Evet.
Dan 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 dan. Pati yanı, pati yanı.
<laughs> Şu anda uyurken beni seviyor.
Pa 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 pa. Pati yanı, pati yanı.
Ve yine sevdi.
Pati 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 yanı. Pati pati yanı.
Ve yine sevdi.
<laughs>
<laughs>
Sürekli biz böyleyiz. Sera teyzemin patima tabii.
Bırakır mısın? Bırak.
<laughs>
Bakalım. Bir daha sevdi. Bakalım. Bir daha sevdi.
Böyle yapıyor. Az önce bahsettiğim oldu.
Bakalım.
Şunun göbüşüne bakın.
Lütfen sabit tutar mısın sen?
Şunun göbüşüne bakın.
Bakalım. Çok sevdi. Çok. <laughs>
Tabii tutabilirsek.
Bir dakika. Bir dakika. Tatlım bir dakika.
Kendisinin haline bakın.
Uykulu uykulu özüme bakıyor şu anda.
Arkadaşlar ben e, şöyle bir tarif vereceğim. Kendi maması var. O mamayı ben suyla karıştırıp veriyorum. Kendiniz yemek yemiyorsa böyle yapın. Severek yiyeceğinden eminim. Ona fast food gibi geliyor ama o fast food değil. Çünkü yaş mama onlar için bir nevi fast food.
Bakın şimdi. Bakalım boynu arkaya gidecek mi?
üç haftada bir e, verebilirsiniz.
Eğer boynu arkaya gidiyorsa tam uyuyordur. Uzaktan çeker misin?
Dan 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 dan.
<laughs>
Ay kafa gitti.
Hadi arkadaşlara veda et.
<laughs>
Görüşürüz de Özümcüm.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. <laughs>